Evet, merhabalar. Bugün tıbbi bakış açısı ve eskiden beri ilgisini rüyalara yöneltmiş olan psikanalizin görüşleri doğrultusunda uyku ve çerçevesindeki konularla dolaşacağız. Birbirinden değerli iki konuğum var. Öncelikli olarak Profesör Doktor Zerrin Pelin, nöroloji uzmanı. Hoş geldiniz Zerrin Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ve Profesör Doktor Gökhan Oral, adli tıp uzmanı, aynı zamanda psikanalist. Hoş geldiniz Gökhan Hocam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Sayın.
Evet, ilk soruyu izninizle Zerrin Hocam'la başlamak istiyorum Gökhan Hocam. Uyku çok özel bir durum tabii ki. Yani bir uyku bozukluğu tıpkı karnım ağrıyor, başım ağrıyor gibi değil. Yani buna benzemiyor. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi neredeyse hayatımızın üçte birini, yani büyük bir kısmını uykuda geçiriyoruz. Uyku bizim için önemli ve uykunun ritminin bozulması aslında bir zaman, bir anlamda da hayatımızın ritminin bozulması gibi oluyor. Yani bize büyük etkileri oluyor. Ve birçok bilim dalı birlikte çalışıyor ama biliyoruz ki temel olarak uyku faaliyetleri aslında nörolojinin alanına giriyor.
Evet.
Ve sizin de Zerrin Hocam uzmanlık alanınız aslında uyku ve ilişkili durumlar. Onun için de size sormak istiyorum. Öncelikle başlamak istiyorum. Sağlıklı uyku nedir?
Senin girişinden sonra ben şöyle bir cümleyle de devam edeyim. Hep şeyi söylüyorum ben, kaybettiğimiz zaman kıymetini anladığımız bir şey uyku. Yani her şey rutininde giderken, güzel güzel uyurken, hiçbir problem yokken uyku bizim için süresinin kısalsa da diğer işlerimizi daha yoğun yapabilsek dediğimiz bir dönem oldu artık.
Değil mi?
Ama kaybedildiğinde gerçekten ne kadar önemliymiş hayatımızda dediğimizde bir unsur. Sağlıklı uyku dediğimiz zaman herkese yetecek kadar bir uyku var. Yani kişinin kendi özelinde kendisini dinlendiren bir uyku var. Dolayısıyla gece yatıp sabahleyin kalktığımız zaman dinlenmiş, uykumuzu almış olabiliyorsak, zinde kalkıyorsak ve diğer güne kendimizi hazır hissediyorsak gece uyuduğumuz uyku gerçekten sağlıklı bir uykudur diyebiliriz. Eğer sabahleyin kalktığımızda bir yorgunluk söz konusuysa, gece çok uyanmışsak, uykuya dalmakta çok zorluk çektiysek ya da sabah erken uyandık, tekrar uykuya devam edemediysek ve uykumuz bizim istediğimiz kadar, bizim vücudumuzun, ruhumuzun, hafızamızın istediği kadar bir nitelikli uyku uyuyamadıysak da sabahleyin gerçekten dayak yemiş gibi kalkıyoruz. Bu da ertesi gün bizim bütün yaptığımız faaliyetlerde kendisini gösteriyor. Moralimiz bozuk oluyor, keyiflerimiz hiç iyi olmuyor, konsantrasyonumuz bozuk oluyor, iş performansımız bozulduğu zaman biraz daha agresif olabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ertesi günümüzde neler yapıyorsak Bunları son derece olumsuz olarak etkiliyor sabahleyin kalktığımız ruh hali ve dinlenmişlik halinin olmaması.
Yani sabah kalktığımızda nasıl hissettiğimiz önemli bir belirleyicisi aslında sağlıklı uykunun.
Çok önemli. Tabii ki, tabii ki çok önemli.
Değil mi? Uyuduğumuz zaman zaten anlamıyoruz. Ya ah, çok güzel bir uyku uyudum ancak uyku problemi olanların söylediği bir şey herhalde, değil mi? Normalde herkes sabah kalkıyor ve yoluna devam ediyor.
Evet, yani sabahleyin kalktığınız zaman eğer bir alarmla uyanmıyorsanız, kendiniz doğal bir şekilde güne gözlerinizi açabiliyorsanız aslında o en güzel uyanış şekli. Yani alarmlarla uyanmak biraz uykuyu kısıtlayan bir şey. Yani ertesi gün kalkmak zorunda olma hali.
Hmm.
Dolayısıyla eğer öncesinde uyku sürenizi iyi ayarlayamadıysanız bu sabahleyin alarmla kalkmanızı gerektiriyor.
Hmm.
Dolayısıyla herkesin kendine göre bir uyku süresi var. Bu bizim doğduğumuz andan itibaren aslında belirlenmiş bir şey, genetik olarak belirlenmiş bir şey. Kimimiz 6 saatin altında bir uykuyla dinlenmiş olarak kalkıyoruz. Kimimiz 10 saatin üstünde bir uykuyla iyi uyanıyoruz. Ama genellikle yani bir çoğunluğa baktığımız zaman 7-8 saatlik bir uyku bizim için yeterli oluyor. Bu bahsettiğim 6 saatin altı ve 10 saatin üstünde uyuyanların dışında.
Evet, evet. Uyku sağlığı önemli. Aynı zamanda ruhsal olarak da önemli değil mi Gökhan Hocam? Yani ruhsal olarak da iyi bir uykuyu, evet fizyolojik özelliklerimiz ya da o anki sağlığımızın etkilediği gibi ruhsallığımız da uykumuzu etkiliyor ya da ikisi birbiriyle etkileşim içinde.
Tam öyle. İkisi birbiriyle etkileşim içinde. Yani tüm işlevde bir fasit dairedir burada söz konusu olan.
Hı.
Ruhsal durumda yaşanan çeşitli çalkantılar, buna psikiyatrik bozukluklar da olabilir. Onun dışında geçici stresler ve yaşanan sorunlar, bir türlü çözülemeyen meseleler, düşündürüp duran gece boyunca uykumuzu kaçıran illa bir bozukluk olması gerekmiyor.
Hı.
Bunlar uykuya dalmayı ve uykuyu sürdürmekte sorun yaşatıyorlar. Ama verimli bir uyku uyuyamamak da ruhsal durumu daha kötü etkiliyor.
Hı.
Bir fasit daire başlıyor burada tabii ki. Ruhsallıkla uyku arasındaki ilişki çok eskiden beri bilinen bir şey. Siz başlangıçta çok güzel söylediniz. Yani tıbbın geleneğinde var bu. Ta Eskulap'tan bu var.
Hı.
Yani o gelenekte uyku üstünden sağaltım sağlanıyor tabii ki. Rüyalar üstünden analizler yapılıyor. Tabii ki onların analizleri başka bir şey.
Hı.
Ruhsallıkta uykunun yeri çok özel bir yer. Gerçekten de zihin işlevlerinde bir faaliyet olduğunu biliyoruz zaten. Nörofizyolojik çalışmalarda da görüyorsunuz siz onu. O faaliyet kendine has bir şekilde devam ediyor. Ve özellikle uykunun ikinci döneminde görülen rüyalarla aslında bir işlem süreci vardır orada.
Bu rahatsız edici bir tarafa kayabileceği gibi düzeltici bir tarafa da kayabilir. Yani sabahleyin uyandığınız zaman çok hani böyle zinde ve iyi hissettiğiniz bir zaman bazen de güzel bir rüyayla uyanmışsınızdır. Yani ferah alır.
Rüyanın da etkisi vardır bunda.
Hepsi birbirinin içindedir. Yani rüya bizi iyi uyuttu değil ama uyku ve rüya bir arada işini iyi yaptılar demek daha doğru. Sabahleyin böyle oh diye kalkarız. Hatta bazı rüyalar bizi bütün gün boyunca etkisinde bırakır. Yani illa kötü rüyalar ya da kabuslar, nahoş hisler değil, sevimli rüyalar içinde geçerlidir bu.
Sizi sabaha karşı mutlu edecek, hayatınızdaki bazı olayları pekiştirecek ya da zihninizi açacak bir takım rüyalar ki sabah uyandığımız zaman biz o rüyaları çok net hatırlayabiliyoruz.
Hmm.
Gece olanları çok iyi hatırlayamıyoruz ama sabah uyandığımız zaman hatırladığımız rüyalar eğer bizim motivasyon kaynağımız olabilecekse gerçekten gün içerisinde de etkisi devam ediyor.
Tabii. Tabii böyle rüyada gibi dolaştırır zaten, evet.
<chuckles> Rüyalar rüyada gibi dolaştırır ha gün boyunca.
O hepimiz bir, evet biliriz böyle o duygu böyle dalga dalga gelir gün boyunca. Ya ne güzel rüya görmüştüm dün akşam diye. Aslında bu Anadolu'da halk arasında çok önemserler biliyorsunuz. Hem uykuyu hem rüyayı.
Tabii sabah anlatmak rüyayı ya da yorumuna bakmak. O zaman tam tersi de mümkün. Yani kötü bir rüya, bir kabus gün boyunca yine aynı şekilde olumsuz bir şekilde etkileyebilir insanı.
Etkileyebilir tabii. Mesela annem izliyordur belki. Epeyce yaşlıca şimdi. O babam pek konuşan bir adam değildi böyle. Gece bazen sıkılırdı onun konuşmamasından. Ben gideyim yatayım da rüya göreyim bari, eğleneyim. <laughs> Burada bir şey yok derdi.
<chuckles> Bir eğlence gelirdi.
<laughs> Yani evet, Anadolu insanı kendi bilgeliği içinde rüyaları çok konuşur. Birbirine anlatır. Tabii ki onların kendilerine göre tefsirleri var. Manalar yüklüyorlar. Ona bir müdahale etmemize gerek yok ama çok önemsenen bir şey yani. Merkezinde duruyor hayatlarının.
Değil mi? Evet.
Hayatlarının merkezlerinde duruyor.
Terapide de kullanılıyor. Yani terapötik süreçte de zaten onu çok dinlemek istiyorum ben sizden. Yani özellikle analizde, psikanalitik bakış açısında çok önemli. Yani terapinin bir parçası rüya aslında yani.
Önemli. Hem bir parçası analizin çok özel bir parçası, işte malum bilinç dışına giden kral yolu dediğimiz şey.
Evet, Freud'un sözüyle, söylemiyle.
Evet, serbest çağrışımlar yoluydu, evet. Yani şuur dışında olup bitenleri anlamak konusunda rüyalar tıpkı Anadolu insanı yaptığı tefsirler gibi bizim tarafımızdan da karşılıklı tefsir ediliyor. Üstüne düşünülüyor, anlaşılmaya çalışılıyor. Görünen ve gizli içerikleri anlaşılmaya çalışıyor.
Bu hem çalışmanın ana hatlarından birini oluşturuyor, anlayabilmek adına, çözümleyebilmek adına ve fakat aynı zamanda bu iyileşmenin de bir adımı oluyor.
Hı hı. Hımm.
Ya da iyileşmeden ne anlıyorsak, yani o bazı yükleri devşirmenin de bir adımı oluyor.
Aslında kişinin kendisiyle biraz da yüzleşmesi.
Düzenlemenin.
Yani biraz değil, tamamen yüzleşmesi.
Tabii tabii. Tümüyle öyle.
Tabii bir şey gibi sanki gelecekten bir habermiş gibi, yani halk arasındaki kullanımı aslında gayipten bir mesajmış gibi ama aslında insanın kendinden bir mesaj değil mi?
Rüyalar, biziz rüyalar.
Evet.
Yani kişinin kendisi.
Evet.
Dolayısıyla bizden ayrı boyutta bir şey değil. Bize çok farklı bir dünyaymış gibi gelen, çok karışık, birbirinin içerisine geçmiş, aslında hiç de anlam veremediğimiz, ilişkilendiremediğimiz birçok şeyi terapötik süreçte anlam, kişinin kendisine ait anlamlarıyla bir araya getirdiğiniz zaman aslında kişinin hoşuna giden ya da kişiyi rahatsız eden parçaları da birleştirme şansını veriyor analiste.
Birçok şey, evet, çünkü yüksek düzeyde sembolizasyon içeriyor bazı rüyalar. Gerçekten de sağaltıcı. Daha doğrusu şöyle söylemek lazım, sihir gibi bir anlam vermeyelim ama
Evet. <chuckles>
sürecin nasıl gittiğini de haberdar eden bir şey.
Kendinden bir haber veriyor. İyi anlamlandırıldığında ama.
Sürecin de, evet, sürecin nasıl gittiğini.
Hımm.
Süreci yorucu mu gidiyor, iyi mi gidiyor, toparlıyor mu, toparlamıyor mu? Bununla ilgili de haber veriyor yani.
Yani.